Müslümanlar imanın temelinde zayıflığa düşmüş durumda. Âlimlerimiz imani sorunları neden anlatmıyor?
Önce şöyle anlamak gerekir. Bu din sadece hocaların dini değil. Bunu anlatmak, yaşamak, üzerinde göstermek sadece hocalara ait değildir. <clears throat> Bütün müminlere aittir. Bütün müminler yaşadığı İslam'ı üzerinde gösterip haliyle onu anlatmalıdır. Ne demişler? Herkes evinin önünü temiz tutarsa bütün mahalle temiz olur. Eğer her mümin, müminliği, Müslümanlığı, İslam'ın o güzelliğini, Rabbinin güzelliğini, kulluğun güzelliğini üzerinde gösterirse, bu durumda her tarafa o İslam'ın güzelliği yayılmış olur. Bunu sadece hocalardan beklemek doğru değildir. Onun için hep beraber İslam'ı yaşayacağız. Aynı zamanda üzerimizde göstereceğiz ki İslam'a şahit olmuş olalım, şehadet ettirmiş olalım. İslam'ın güzelliğini kendi üzerimizden şehadet ettirmiş olalım, göstermiş olalım. İnşallah beraber öyle yapacağız. Kardeşimiz de inşallah öyle yapar. İşi sadece onlara bırakmıyoruz. Bütün müminler bunun için sorumludur. Bu sorumluluğunu mümin olarak yerine getirmemiz gerekir. Hep beraber yerine getirmeye çalıştığımızda göreceğiz ki kazanacağız. Bizim kazanmamız gerekir. Başkasından beklemiyoruz. Biz ne yapabiliriz ona bakacağız. Biz elimizden geleni yapalım. Sonuç itibariyle kazanmış oluyoruz. Ama biz elimizden geleni yapmadan bunu başkalarından beklersek, başkaları yapsa bile biz kazanmış olmuyoruz. Allah bizi dünyaya kazanmaya göndermiş. Hazreti insan olmaya göndermiş. Onun için her birimize düşen kazanmaya çalışmaktır. Resulullah Efendimiz'i temsil etmektir. Onun taşıdığı vahyi ona yardım edip taşımaktır. İnşallah beraber müminler olarak böyle bir şuura varırız. Hep beraber taşırız inşallah. Evet.